Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir videoyla yine birlikteyiz. Arkadaşlar, bugün sizlere irmik helvası yapacağız. Evet arkadaşlar, ilk etapta 4 çay kaşığı, ilk etapta 4 yemek kaşığı margarin istiyoruz. Yemek kaşığı olarak değil de bu 4 yemek kaşığı eder herhalde bu parça. Bunu tencereye koyuyoruz. Tencerenin altını yakıyoruz. Yaktık, yanmadı. Ha, tüpü açmamışık. Tüp nerede? Burada. Tüpü açtık. Tencerenin altını yakıyoruz. Yaktık. Tencereyi koyuyoruz. Şimdi bunu yemek kaşığıyla karıştıracağız. Eriyene kadar karıştıracağız. Devamlı. Böyle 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 böyle. Bunun erimesi lazım. Bazısı margarinle değil yağla da yapar. Bilmem artık ne yağıyla. Çünkü bu işlerde yeniyim ben. Biz ilk etapta margarini öğrendik. Tencerenin içinde iyice eriyene kadar karıştırıyoruz. Eğer bunu karıştırmayı bırakırsak arkadaşlar yanar. Çünkü içinde su yoktur daha. Evet arkadaşlar, iyice eridi. Kısık ateş aldık şimdilik. Te irmiği koyalım içine. Evet, 3-4 su bardağı irmik. 1, 2, 3, 4, 5, 5 bardak yeterlidir. 6, 6 bardak yeterlidir. Şimdi margarin ile karıştırıyoruz. Bayağı bir karıştıracağız. İyice sararana kadar karıştıracağız. Evet arkadaşlar, rengi biraz değişti ama daha çok ister. Yanlışlıkla sağa sola atmayalım. Sonra mutfak batar çıkar. Zaten geldim gizli gizli yapayım onu. Mutfağı batıracağımı görmesinler. O rengi güzelleşiyor ama daha ister çok. Mutfağa gizli geldik. Bir sigara olsun yanımda getirmedim. Vakit nasıl geçecek hiç bilmem. Evet arkadaşlar, daha ister, kıvam tutması lazım. Evet arkadaşlar, irmiği tencereye 23 geçe döktük. Şimdi 33 geçer. 10 dakikada pek değişen bir şey olmadı. Biraz daha bekleyelim. Bekleme süresini bilmiyorum ama bunlardan daha önce hazırını alıp yaptıydım Doktor Oetker'in. Onda 20 dakika pişirmek yeterliydi. Ama bu olduğu gibi tam çiğdir. O yüzden bunu bilmem. Evet arkadaşlar, irmiği koyduğumuzdan bu yana 15 dakika oldu. Pek bir farklılık göremedim ben. Biraz daha bekleteceğim. Çiğ kalmasın. Evet arkadaşlar, irmiği koyduğumuzdan buraya 20 dakika oldu. Karıştırmayı kesmiyoruz. Yoksa yanar. 25 dakika oldu. Rengi sanki biraz değişti ama çiğ bırakmayalım yine, biraz daha pişirelim. Evet arkadaşlar, yarım saati bulduk. Rengi dönüyor sanki ama bence daha olmadı. Evet arkadaşlar, 35 dakika oldu. Rengi değişti. 2,5 bardak şeker ilave ediyoruz. 1, 2, buçuk. Şimdi şekerle karıştırıyoruz. Şeker ile 5-6 dakika karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi içerisine 5 bardak su ilave ediyoruz. 1, İki. Atılabilir yüzümüze. Üç. Dört. Beş. 1-1,5 dakika bir şey kaynatıyoruz ki bu şey suyunu çeksin sağlam. İyice suyu gidene kadar kaynatıyoruz. Artık zevke bağlıdır arkadaşlar. İçini göstereyim size. İçini göstereyim size. Kıvam tuttu. Çok sulu değil. Evet arkadaşlar, bitti. Artık tepsiye döküp bekletebiliriz. Ya da biraz dinlenmeye alalım burada. Kapağı kapatalım. Kaşığı temizleyelim. Kapağı kapatıp dinlenmeye alalım. Dinlenmeye alalım. Sonra tepsiye dökelim. Evet arkadaşlar, tepsiye aldım kendimi. Olay budur yahu. Aslında yalan ne söyleyeyim, bundan önce bir tane daha denediydim. Olmadıydı arkadaşlar. Sinir oldum. Bu ikinci deneyişimdir ve sonunda başardım. Hayatımda iki kez helva yapmayı denedim. Birincisini başaramadım. İkincisi oldu. Bu da bak oldu. İşte budur olay. Hiçbir şey yapana kadar vazgeçmem. Çünkü her zaman bir yolunu bulurum. Tabii Allah'ın yardımıyla. Mis gibi servise hazır. Evet arkadaşlar, videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.